bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde Şehit Piyade Uzman Çavuş e, Murat Nar e, operasyonu kapsamında Horatepe doğusunda bir adet mağara tespit edilmiştir. Bu mağaranın arama faaliyeti sonucunda bir adet Bixi makinalı tüfeği, bir adet Dragunov keskin nişancı tüfeği, dört adet Kalaşnikov piyade tüfeği, iki adet M on altı piyade tüfeği, üç adet keskin nişancı dürbünü, beş adet termal silah dürbünü, bir adet gündüz görüş dürbünü, iki adet sabit telefon, iki adet fotoğraf makinesi, bir adet GoPro aksiyon kamera, on adet e, mini S D hafıza kartı, bir adet kamera kayıt cihazı, iki adet Kindle Amazon e-kitap okuyucu, beş adet Yaotsu telsiz, bir adet Yaotsu telsiz batarya, bir adet receiver uydu alıcısı, üç adet kafa lambası, iki adet on beş watt inverter akım düzenleyici, bir adet not defteri, on iki sayfa örgütsel doküman, bir adet yangın tüpü, altı adet oksijen tüpü, üç adet dalgıç seti, muhtelif sağlık malzemeleri, otuz dokuz adet Kalaşnikov şarjör, beş adet Dragunov şarjör, on adet M on altı piyade tüfeği şarjör, beş adet şarjörlük, bin beş yüz adet beş elli altı mühimmat, beş yüz altmış adet Doçka mühimmat, yedi bin beş yüz adet yedi altmış iki mühimmat, elli adet büyük Duracell pil, E Y ve E Y P yapımında kullanılan devreler, kablolar, ateşleme düzenekleri ve muhtelif malzemeler, bir adet hücum çantası, bir adet mutfak tüpü, bir adet battaniye, iki yüz adet el bombası imha edilmek üzere ayrılmıştır. Arz ederim.